Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu oyunu hiçbir şekilde ne derler, bu 150'den önce de aslında oynamamıştım da. Bundan sonra da oynamadım açıkçası. O yüzden ama video yapmak da çok benim için zor. Yani edit yapmak çok zor benim için. O yüzden de ben de dedim ki acaba speedrun ya böyle çok hızlı bir şekilde hani korksam bile ya o an oynamaya devam etmem gerekiyor. Tıkandığım yerde video biter. Ne zaman ki ben bir yerde durdum, böyle 5 saniyeden fazla durdum. Yani 5 saniyeden fazla durduğum yerde bu video bitiyor. Tamam. Hadi bakalım. Bu neymiş? Ha, hayır. Hızlı oyna. Duramayız. Çağır, çağır, bas. Çok iyi bu arada. Ben ilk defa şeyle oynuyorum. Bu kadar sesle. Bana fazla geliyor şu an ses yani düşünün. Hızlı oynayacağım. Ay hiç hoş değilmiş. Allah kahretmesin. Evet, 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 evet. Hızlı hızlı her yere geçiyorum. Bu arada arka müziği güzelmiş. Ben onu çok kıstığım için duyamamışım. Bu ne? Ha, biz bunu biliyoruz. Biliyorum. Ben buradan geçmiştim. Tamam. Ha ben paçmarı yiyorum. Kazandık. Çık. Tamam. Böyle bir yere geçtik hatırlıyorum. Sakızla oynuyorum şu an oyunu ve sakızla oynamak iyi bir fikir miydi bilmiyorum açıkçası. İyi hatırlıyorum yine yolu. Yürü. Ana. He. Bu sefer yollar karıştı bak. Ekranımda kir varmış. Ben de diyorum şurada bir şey var neyse. Sesler fazla mı geliyor? Bence bu oyunu korkutan şey ses bu arada. Gerçi genellikle korku oyunlarını korkunç yapan şey de ses. Hızlı hızlı. Bayağı şu an 13 odayı geçmişiz. Hani hıp hızlı iyi oynuyoruz demek ki ama şu an önüme bir şey çıkarsa... Hayır! Ben buraya nasıl hızlı oynayacağım? Duramam. Dur 5 saniye durmadık. Ah ana. İlk odaya girdik. İlk odaya girdik. Ne bokuma girdik. Korkuyorum dostum. Allah kahretmesin. Ama buralar sayılmaz bu arada. Bunları okurken ki sayılmaz. Could this really be true? Kim? Ya of, benim İngilizcem yok ki. Ben niye okuyorum ya? Var. Bakın A2 ya da B1 seviyesinde bir İngilizcem olduğunu düşünüyorum şahsen ama.
Arkama dönmem. <laughs> Tamam tamam tamam. Daha hızlı. Ben niye buraya giriyorum ki? Girmek zorunda mıyım? Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey görmedim. Bir şey görmedim. Çok gerginim lan. Çok gerginleştim. Merhaba. Merhaba. Biraz hızlı mı geliyorsun ne? Biraz yavaşlasan mı ya? Bu şarkı da güzel aslında ya. Bu şarkıda da gelmezsin bu. Allah, buraya gireyim. Yok yok, seslenme. <laughs> Anı. Yapma. Seslenmeyeceksiniz. Evet. Sol muydu lan? Hatırlamıyorum ki. Aa, doğruymuş doğruymuş. Tam tam. Biraz yavaş gelirsen. Olur mu? Sağ mıydı? Sağ mıydı? Hatırlamıyorum ki. Çok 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 saçma. Böyle tüylerim diken diken oldu. Ay, hatırlamıyorum. Sağ. Yok, sol. Allah abla. Abla. Bana onu yapmaman gerek. Ne zaman bitecek? Ona bakamam hiç. Biliyor musun? Bak sakızımı ağzımdan çıkaramıyorum o derece. Hala da yeter. Yeter da. Da yeter. Ne zaman kaçıyoruz? Oh tamam. Ay, yerimde 5 saniye durdum.
Beğenmeyi unutma. Beğen.